Uzun vadede yükselmeye devam edecek. Bu çok işte alım satım için aceleci davranmaya gerek olan bir durum değil. Ama düzeltme olacak dediğimiz noktada sen eğer işte yılbaşında bir altın yatırımı yaptıysan ve dediysen ki ya benim işte cebimde 1 milyon param var. Ben bunu altın alayım. Ulaşmak istediğim araba 1,5 milyon araba alacağım. Ben 1,5'a ulaşınca satarım, arabamı alırım. Böyle düşündün ve yatırım yaptın. Şu anda paran 2 milyon oldu. Yo, yine 1,5 milyon oldu. %50 değer artışı oldu yılbaşından bu yana. Paran 1,5 milyon oldu. Haliyle sen onu artık sat. Araba al. Hani daha yükseleceğini düşünerekten beklersen yarın bu düştüğü vakit sen o arabaya da belki ulaşamayacak düzeyde olacaksın. Benim tavsiyem şudur ki ortalama 4000 dolar seviyesinde şu an ons fiyatı. Buralardan bir düzeltme bekleniyor olabilir.
12 yılın en sert değer kaybını yaşadı.
Altın bu hafta başından itibaren düşüşünü sürdürüyor.
Rekor seviyeyi gören güvenli liman düşüşe geçti.
Uzun vadeli yatırımcılar için belki önemsiz ama kısa vadede ben ev alacaktım, altın aldım, sonra eve yatıracağım veya araba alacağım veya tarla alacağım. Bu gibi şeylere hani istediğimi alabilmek için şu an için altına güvendim ve yatırdım, kazandım. O parayı alacağım, hemen buralara yatıracağım diyenler için doğru liman olarak göz önünde olabilir.